Kendine çok dikkat et. Güneş'in bu hayatta babasından başka kimseye ihtiyacı yok. Eğer sana bir şey olursa o yıkılır. Oğlun için kendine çok iyi bak.
İçerisi mahşer alanı yemin ediyorum. Mahşer azman dolu. Senin bu üstündekiler de fişek gibi oldu ha. Adamın yanına gidelim mi? Teşekkür ederim. O kadar üst baş verdi. Beş kuruş vermedik.
Bu ne rahatlık. Geçen sefer ödüm patlıyordu bu cam gözden.
Kafkas geri döndü kardeşim. Bundan sonrasını onlar düşünecekler. Ben Fatiha'mı hazırladım. Zumzuğu çakınca amin <laughs> diyeceğim. Hadi bakalım. Sen kimsin çocuk?
Kafkas.
Anan kim, baban kim?
Anam, babam, yerim, yurdum, her şeyim Güneş. Oğlum.
Oğlun için.
Bunlara gerek yok Duman. Ben zaten halledeceğim Kafkas'ın işini bu gece.
İşimizi şansa bırakamayız Camgöz. İlacın etkisini göstermesi birkaç dakika sürüyor. İğneyi zehre batır. Bandajına sakla. Ve kafese girer girmez yap şu iğneyi.
Anladım, rahat ol sen.
Vallahi hocam sen ne desen, yani ne yapsan haklısın. Ama ben de diyemedim ki hocam. Bütün bu kötülükler benim karımın başının altından çıktı diye. Ha diyemedim ki yani benim karım abimle çocuğunu ayırmak için. Diyemedim hocam, diyemedim işte.
Kusura bakma, ben de düşünmeden etmeden sana fazla yüklendim.
Ben öyle bir şey yapabilir miyim hocam ya? Abim o benim. Yani abim benim her şeyim hocam. Anam, babam, kanım, canım, her şeyim yani.
Tamam tamam, üzülme üzülme. Oldu bitti, geçti gitti.
Ya peki bu Mücella'dan bir haber yok mu? Bir telefon, bir mesaj değil mi baba?
Bana soruyorsun kızım. İşte kocası burada, ona sor.
Yok, yok hocam yok.
Bak yokmuş.
Arıyorum, ulaşamıyorum yani.
Ulaşamıyor.
Yaptığını biliyor tabii. Geri dönse başına ne geleceğini de biliyor. Ah be kızım ya, ah be Mücella ya. Ya hadi beni bıraktın da şu iki tane çocuğu nasıl bırakıyorsun sen ya?
Kapı.
Ben baktım.
Bak bakalım nasıl, hayırdır? Hayırdır.
Baba!
Ne var?
Serhat yetişin!
Mücella! Ne oldu?
Serhat!
Ne oldu? Kim yaptı kız bunu sana?
Mücella!
Fırat abi!
Ne oldu Fırat'a?
Kurtarın onu!
Kurtar! Ne oldu kızım, konuşsana!
Öldürecekler onu.
Ne? Mücella kim öldürecek? Kim öldürecek? Çabuk söyle!
Mücella! Mücella! Mücella!
Ha, ne oldu?
Anlamadım ki hocam.
Tut.
Şuna iki yüz yirmiyi çak. Başım ağrıdı sesten vallahi. Hadi çabuk çabuk gidelim. Hadi.
Rampa. Bir işi beceremedin. Bak şimdi ben nasıl hallediyorum.
Mücella, yavrum aç bakayım gözünü güzelim. Ha? Ne dedin aşağıda? Kim öldürecek, kim öldürecek güzelim bir anlat bakayım tane tane.
Dur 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 dur. Mücella. Kızım konuşsana. Fırat nerede?
Kafeste.
Ha?
Kafes.
Hile yapacaklar. Ne? Hile yapacaklar.
Ha, hile demiş, ben iğne anladım. Konuş konuş.
Öldürecekler Fırat abi.
Hocam.
Ne? Ö- öldürecek.
Konuşurlarken duydum. Hile yapacaklar, öldürecekler onu.
Hemen ara abini. Ne duruyorsun? Telefona, telefona.
Aşağıda, aşağıda.
Koş.
Kim öldürecek? Söyle bakayım kim öldürecek yavrum? Anlat bir tane tane şunu ya.
İlaç verecekler.
Kim, kim?
Bir şey oldu. Ne oldu lan? Lan! Kafkas! Kafkas'ım kalk lan! Kafkas! Kafkas! Kalk lan kalk! Oğlun için kalk lan! Kafkas! Kalk aslanım! Kalk! Kalk! Allah'ına kurban kalk lan! Kalk! İşte böyle! Hadi! İşte böyle! Kafkas! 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 Ambulans! Doktor çağırın lan! Kafkas!
Çekil. Fırat. Başını yana çevirmemiz lazım. Ambulans çağır hemen. Hemen.
Ambulans! Ambulans!
Fırat.
Ambulans!
Kafkas! Kafkas kendine gel lan. Kafkas kendine gel lan. Kado! Ambulans lan!
Tamam, tamam. Tamam geliyor ambulans, geliyor ambulans, geliyor. Ambulans geliyor.